İyi günler Yalı Çapkını severler. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkın'ın 65. bölümünden yepyeni spoiler geldi sefen. Ferit Seyran'ı bulacak ama maalesef ki Seyran yaralı olacak. Akın Seyran'ı sırtından silahla vuracak. Ece ölecek ve aynı zamanda Hattuç da ölecek bu bölüm. Bu bölüm iki oyuncu diziden ayrılacak maalesef ki. Hattuç'un ölümüyle Halis Korhan kalp krizi geçirecek ve hastaneye yatırılacak. Hattuç'un cenazesinde Halis Korhan bulunamayacak maalesef. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.